Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedinci E K G soru çözüm videomuzla karşınızdayız. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ve tekrar hatırlatıyorum, çözdüğümüz E K G'ler gerçek hastalardan elde edilmiş E K G örnekleridir. Sorumuzu okuyorum. kırk yaşında kadın hasta artmış nefes darlığı sebebiyle ayaktan hasta kliniğine yönlendirilmiştir. E K G'sinde ne görülmektedir? Altta yatan bir hastalığı mevcut mudur? Varsa ne yapılmalıdır? Şeklinde bir soru gelmiş. Öncelikle arkadaşlar, hani genelde böyle bir E K G gördüğümüz zaman aa, hemen buralarda çökmeler var, bu M I deyip geçiştirmeyin lütfen. Detaylı bir şekilde bakmanızda fayda var. Bunu sağlayabilirsek ne güzel. Önce kabaca bir genel hatlarıyla anormal değerler var mı? Bunları bir inceleyelim. Ritmimiz bir e, sinüs ritmi. Şuraya da not olarak yazmak istiyorum. Çok güzel olmasa da mouse'la. Ritmimiz sinüs ritmi arkadaşlar. Aksımıza bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bak burası D bir. D birde negatif Q R S'lerimiz var. Yani S'lerimiz aşağı yönlü gördüğünüz gibi. Ve A V F'ye bakıyoruz. A V F'de tam tersi pozitif yönlü bir e, Q R S'imiz var. Gördüğünüz gibi. Bu bize hastamızın sağ aks sapması olduğunu gösteriyor. Şöyle yazayım. Sapmamızı sağ aks hatırlatıcı olsun diye yazıyorum buraya. Başka anormal görebileceğimiz burada V birde gördüğünüz gibi dominan agresif e, R dalgaları mevcut. Şöyle nokta şeklinde koyuyorum gördüğünüz gibi V bir derivasyonumuzda. Aynı şekilde derin S dalgalarını V altıda ve çoğu ritimde de görmekteyiz arkadaşlar. Bunun dışında D iki, D üç, A V F, yani şunlar D iki, D üç, A V F, V bir, V iki, V üç ters dönmüş T dalgaları. Yani direkt hani M I sandı demiştim ya videonun başında. Bak gördüğünüz gibi bunlar ters dönmüş T dalgaları. Evet, hepsini de tek tek işaretliyorum arkadaşlar ki yerlerini görmeniz için. İmleci takip ettiğinizde göreceksiniz. Saydığım ritimlerin hepsinde T dalgaları ters dönmüştür. Şimdi E K G'mizi yani bu bulgular ışığında yorumlayacağız. Öncelikle biraz e, tıbbi bilginizi anımsamaya çalışırsanız V birdeki bahsettiğimiz bu agresif dominan dediğimiz R dalgaları gösterdiğimiz ve kalbin sağ tarafından kaynaklanan, yani burada ters dönmüş T'ler demiştik ya, bunların ters dönmüş T'ler bize ağır sağ ventrikül hipertrofisi olduğunu gösterir. Aslında bu yani sağ aks sapmamız var, agresif R dalgalarımız var V birde ve ters dönmüş, yani kalbin sağ tarafından kaynaklanan ters dönmüş T'ler bize sağ ventrikül hipertrofisini gösterir. Bu klasik bir belirtisidir. Yani not alabilirsiniz. Yani bunu gördüğünüz zaman sağ ventrikül hipertrofisini düşünmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Sağ ventrikül hipertrofisi e, genellikle doğumdan, yani doğumda kaynaklanan kalp hastalıkları, mitral kapak hastalıkları, pulmoner hipertansiyonlar, akciğer hastalığı veya emboli gibi nedenlerle oluşabilir. Yani bunların hepsi neden olabilir. Sağ ventrikül hipertrofisinin genellikle klinik belirtisi sol parasternalde el vurusu ve yeri değişmiş difüz bir apikal vuru vardır. Şiddetli bir ikinci ses duyabilirsiniz akciğeri dinlediğiniz zaman ve hastanın jugüler venöz basıncı artmıştır. Burada nabızda e, nasıl söyleyeyim, fiske tarzında, bir fiske tarzında karakteristik A dalgaları oluşur. Yani bunu görebiliriz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Yani sağ ventrikül hipertrofisinde bu hastada kırk yaşında bir kadın hasta demiştik.
Pulmoner emboli ve primer pulmoner hipertansiyon, yani gerçek hastadan alındığını söylemiştik. Bu hastanın e, hipertrofi oluşmasına neden olan durumu budur. İkisi arasında hangisinin olduğunun ayrımını direkt yapmamız zordur. Bunun için hastane öncesinde yapılabilecek çok bir şey yok. Yani klinik ortamda akciğer tomografisi bize yardımcı olacaktır. Eğer e, emboli de olsa, yani pulmoner hipertansiyon da olsa, pulmoner emboli de olsa antikoagülan vermek endike olacaktır. Ve bunun sonunda hastada, dediğimiz gibi ağır sağ ventrikül hipertrofisi olan hastada kalp ve akciğer transplantasyonu gerekli olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.